Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İki cümleyi birleştirme soru tarzıyla karşınızdayım. Ya paragraf desen evet paragraf soru tarzı gibi sayılabilir. Cümlede anlam desen evet tam cümlede anlam. Sözcükte anlam desem bazı sözcüklere dikkat etmek gerekiyor evet. Yani sözcük, cümle, paragrafın tam ortasında yer alan, her sene bir şekilde gelen denemelerde falan zaten mutlaka mutlaka karşılaştığınız şu iki cümleyi birleştirme var ya. Hadi gelin onun detayına bir girelim. Onunla ilgili onlarca soru çözelim. Bitirelim abi şu iki cümleyi birleştirmeyi. Tam anlamıyla neye dikkat ettiğimizi bir görelim. Cümleleri nasıl okuyoruz, neye dikkat ediyoruz, ne yapıyoruz hocam? Bu işin taktiği nedir? Haydi gelsin. İki cümleyi birleştirme soru çözümü. Evet arkadaşlar, şimdi sorular ekranda. Lütfen soruların gidişatına dikkat. Her biri birbirinden sağlam. Şimdi diyor ki bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali. Tamam, anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş halini arıyoruz. Çok güzel. Bakın bir numara. Kitap okuma oranının artmasında fiyatların değişmesinin etkili olduğunu düşünüyoruz. Tamam, fiyatların değişmesi. Anahtar kelimemiz bu. Kitap okuma oranlarının artması da diyebilirsiniz. İkisi de olur. Kitap okuma oranlarının artmasında şimdi anlıyorsun ki ikisinde de geçen bir ifade. Demek ki fiyatların değişmesini çizmemiz mantıklı. Artmasında yazarların yönlendirici olmaması da önemlidir. Yazarların yönlendirici olmaması. Şimdi lütfen arkadaşlar okuduğunuz cümlelerin yani anahtar kelime olsun olsun, olsun olmasın yani yanlış veya doğru fark etmez. Bir şekilde bir kelimeyi çizin. Dikkatinizi çeken bir şeyi çizin. En azından bir kelime kalsın akılda. Yani bir numaralı cümleyi okuduktan sonra ne diyordu? Herhalde şuydu. İki numara tamam az çok anladım ya. Hadi başlayalım dediğin an itibariyle cevabın Edirne olması falan tam bir facia. Çünkü Edirne'ye kadar bütün şıkları tek tek düşüreceksin. Bu bunu diyor, şu şunu diyor falan. Ondan sonra hazırlanacaksın ki büyük risktir. Sizden ricam lütfen her kelimeyi özetleyiniz anahtar kelimelerle. Bakın Adana'dayım. Fiyatların düşürülmesi ve yazarın kitaplar üzerinde rehberlik edici olmaması okuma oranlarını etkileyen bir unsurdur. Rehberlik edici olmama güzel. Okuma oranı da güzel. Eyvallah da bunların böyle bir unsur olduğunu söylüyor. Yani fiyatların ne bileyim değişmesinde fiyatları etkileyen bir unsurdur diyor. Burada ne diyor? Öyle olduğunu düşünüyoruz. Bu bizim fikrimiz diyor. A'da ne diyor? Evet diyor. Bunlar böyle bir unsurdur. Yani Adana'da kesinlik var. Yukarıda ihtimal var. Doğal olarak yani A B'den büyüktür. A'nın B'den büyük olduğunu düşünüyoruz. Aynı şey mi? Değil tabii ki. Doğal olarak Adana'yı eledim. Net. Bursa. İşte bu abi, dikkat bu. Ya sınavda gelse mesela bunu Adana yapan çok fazla öğrenci gelir. Ben size söyleyeyim. İnanılmaz. Çok çok yüksek. O zaman hadi devam edelim arkadaşlar. Ne diyor? Kitap okuma oranlarının artmasında etkili olan faktörlerden biri öznel, diğeri nesnel. Bunun ikisi de öznel yukarıdakilerin değil mi? İkisinde de etki var çünkü insan etkisi devam. Yazarların yönlendirmeleri ve kitapların fiyatları her zaman okuma oranını etkili. Her zaman mı? Okuma oranını etkilesin ama her zaman olduğuna dair bilgi yok arkadaşlar. Çeşitli fiyat etiketlerinin kullanılması ve yazar yönlendirmesinin olmaması okumanın oransal değişimini etkiler. Doğru. Yazar yönlendirmesi cepte. Fiyat etiketi derken farklı farklı fiyatlar. Tamam değiştirilmek işte.
Yani fiyat ne yükseldi ne düştü bir şey söylemiyorum. Fiyatların değişmesi diyor. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Edirne'ye gelelim. Yazarların kitaplarını aldırmaları pek etik bir davranış değildir. Etiklikle alakalı bir vurgu yok. Hadi diyelim ki bunu aldık. Nerede fiyatların değişmesi? Bakın arkadaşlar, iki cümleyi birleştirme sorularında mümkün mertebe her ikisini de kapsamasını bekleyin seçeneğin mutlaka. Zaten öyle olmalı. Ama anahtar kelime belirlemezseniz her seçenek doğru gelir size. Mesela Adana'dan olduğu gibi. Hadi devam edelim arkadaşlar. İkinci soruyu çözelim. Bakalım ikinci soru bize ne söyler? Evet, anlamca birleştirilmiş halini soruyor yine. Haydi devam edelim. Şiirlerinde kullandığı kimi sözcüklerin kattığı ahengin başka hiçbir sözcükle sağlanamayacağını düşünen bir şairin varlığı önemlidir diyor. Oba! Yani kendi kullandığı kimi sözcükler onları önemli görüyor. Başka hiçbir şeyle sağlayamayız bu ahengi diyor. Bu önemli bir şey diyor böyle bir şairin varlığı. Devam. Kullandığı içeriğin sözcükler üzerinde etkili olduğunu düşünen bir şairin önemsiz olduğunu söylemek yanlıştır. Yani yukarıda önemlidir diyor. Önemsiz olduğunu düşünmek yanlıştır. Benzer bir yargı dile getirilmiş. Bir şairin içeriğe de üsluba da önem veriyor olması şiirlerinin ahenkli olduğunu gösterir. Yani o öyle düşünüyor. Yukarıda sadece öyle düşündüğünü söylüyor. Burada yine bakın az önceki soruya benzer bir şey. Bu arada üslup vurgusu var mı bakalım? İçerik, evet, içerik vurgusu var. Etkili olduğunu düşünen tamam. Üstte ne diyor? Kullandığı kimi sözcüklerin kattığı ahengin başka hiçbir sözcükle... Evet, orada kullandığı kelimeler. Yani yukarıda üslupla alakalı bir yargı var. Aşağıdaysa içerikle alakalı bir yargı var. Tamamdır. Hiç problem yok arkadaşlar. Ama aşağıda A seçeneğinde içerik ve üslup vurgulanıyor olmasına rağmen onun ahenkli olduğunu gösterir kesin yargısı bizi ne yaptı? Cevaptan uzaklaştırdı. Sözcüklerin şiire ahenk kattığını bilen şair başka sözcüklere yönelmemelidir diyor. Yani başka sözcüklere sakın gitme falan. Bu nereden çıktı Allah'ını seversen? Bir sözcüğün ahenk gücünü diğer sözcüklerle kıyaslamayan ve içeriği dikkate alan bir şair önemli kabul edilir. Bak şimdi. İçeriği dikkate alan önemli kabul edilir. Evet, burada zaten var. Burada ne diyor? Bir sözcüğün ahenk gücünü diğer sözcüklerle kıyaslamayan. Bunu nereden çıkarıyoruz hocam? Diyor ki adam, seçtiği kimi sözcüklerin kattığı ahengi başka hiçbir sözcükle sağlanamayacağını. Kıyas yapmıyor. Ya artık bir baksam mı acaba sağlar mı? Yok diyor. Hiçbir şeyle sağlayamayız. Bu sözcük tamamdır diyor yani. Bu sözcük başka hiçbir şeye gerek yok bakmaya. Kıyas bile yapmıyor yani. Çok iyi, çok kapalı. Demiştim arkadaşlar kapalı diye. Kapalı ifadesini biraz daha açayım. Zor. Evet, zor sorularla karşınızdayız. İçeriğin sözcükler üzerindeki etkisini göz ardı etmeyen şairin önemsiz bir şair olması düşünemez. Geç. Anlatılan konu ile sözcükler... Yani çünkü neden geç dedim? Sadece içerikle ilgili bilgi var Denizli'de. Yukarıda üslup da var aslında bir numarada. Anlatılan konu ile sözcükler arasındaki ilişki yazara verilen değer üzerinde etkilidir diyor. Eyvallah. Bu da yine aynı şekilde. Yani yukarıda söylediği şey önemlidir demek. Şairin varlığı önemlidir. Evet, bir şairin önemsiz olduğunu söylemek yanlıştır. Anlatılan konu ile sözcükler arasındaki ilişki. Bakın yukarıda tek tek ele aldı. Bir şair diyor ki benim kullandığım sözcükler yerindedir. Başka sözcüğe bakmaya gerek yok diyen şair önemli diyor. İkide ne diyor? Yani kullandığı içerik sözcükler üzerinde etkili olduğu düşün. Yani benim için kullandığım içerik, anlattığım şey sözcükler üzerinde etkiliyse Bu şair önemsiz değildir diyor. Yani hocam bir tarafta üslup, bir tarafta içerikle ilgili ayrı ayrı yargılar var. Edirne'de üslupla içerik arasındaki ilişkiyi söylüyor. Oysa burada bir tarafta üslupla alakalı ayrı bir konu, aşağıda konuyla ilgili ayrı bir cümle var. Yani bunların arasındaki ilişki yok. Yukarıdaki üslupla bir numaradaki, iki numaradaki içerik arasındaki ilişki falan demiyor. İki ayrı görüş var. O yüzden Edirne'yi de eledim. Çok güzel, kapalı, zor, sağlam. Bence bunları çözmek lazım. Böyle aşacağız bu soru tarzını. Bu soru tarzından şunu görüyoruz aslında. İki soru çözdük, ikisinde de şunu gördük. Bir kere soru sağlam. Bizi düşürmeye çok müsait. Seçenekler birbirine çok ciddi yakın. Tam sınav formatı. Gerçekten seçenekler çok yakın. Burada yapacağımız şeyin aslında birebir olanı bulmak, anahtar kelimeler üzerinden gitmek olduğunu görüyoruz. O zaman haydi üçüncü soru. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü soruya. Yine sağlam bir soru. Bakalım neler yapacağız. Anlamca birleştirilmiş halimiz isteniyor. Duygularınızın hakim olduğunu hissettiğiniz anda akıl denen varlığın harekete geçmesine engel olan bir zihin faaliyeti başlar. Yani aslında duygular diyor harekete geçerse eyvallah, akıl denen varlığın harekete geçmesi baskılanır diyor. Tamam. Aklıyla hareket edenler duygularının baskın olduğu anlarda etkili olabilenlerin bir hüneridir. Aklıyla hareket edecekse de duyguyu bastırması lazım diyor. Aynı şeyi aslında biraz daha dolandırarak söylemiş. Hemen gelin isterseniz bakalım cevabımıza. Duyguların hakim olduğu beyinler aklın varlığını görmezden gelme kabiliyetine sahip olan beyinlerdir aslında. Hayır. Yani harekete geçmesine engel olmak var. Görmezden gelmek değil. O yapsın bir şeyler. Akıllı olarak, akli olarak bir şeyler yapsın biz görmeyelim değil. Onu bastırması lazım. Bambaşka şeyler bunlar. Yani onu bastırmakla, değil mi, varlığından haberdarım. Görmezden gelmek bambaşka bir şey. Bunu eledim. Aklını kullanabilme hüneri ne? Kendinde bulunduranlar hiçbir anda, duygu denen varlığa hiçbir anda. Az önce de her zaman gibi bir şey geçmişti bakın yandaki soruda. Bu tarz ifadeleri lütfen eleyin arkadaşlar. Bunların cevap olma ihtimali yok. Aklını duyguya galip getiren birey duygularının hakim olacağını hissettiği zaman düşüncelerini devreye sokmaktadır. Yani duygular hakim mi oluyor? Hemen düşün. Hayır. Yukarıda ne diyor? Duygularınız hakim olduğunu hissettiniz. Artık duygular devrede diyor. Ne yaptın? Akıl denen varlığın harekete geçmesine engel olan bir faaliyet başladı diyor. Aşağıda ne diyor? Artık diyor aklın hareket ediyorsan belli ki duyguların baskın olduğu anlarda etkilisin. Yani aşağıda galip gelme. Aa, duyguların hakim olacağını hissettiği zaman bakıyorsun tam duygular hakim olacak, hemen düşünceleri devreye Hayır. Sadece akıl vurgusu var. Düşünce vurgusu bile yapılmamış. Denizli, duyguların etkin olmaya başladığı anda beliren zihni faaliyete engel olan insanlar bir marifet sahibi insan. Oba! Abi bu ne Allah'ını seversen. Bu çok zor. Çok iyi, çok iyi. Bak şimdi. Duyguların etkin olmaya başladığı anda beliren zihni faaliyete, yukarıdaki vurguyu hafif hafif hissettiriyor. Engel olan insanlar, yani aslında bu bir numarayı söyledi. Duygu başladıysa akıl engel olur. Bu tamam, bir numara. Şuraya kadar birinci cümle.
Bir marifet sahibi insanlardır. Şimdi aşağıda ne demişti? Hüner. Ha bakın 2 numaralı cümlede ne diyor? Aklıyla hareket edenler duygularının diyor baskın olduğu anlarda etkili olabilenlerin. Ha bir numarayı adeta tekrar ediyor, biraz daha farklı taraftan biraz tekrar ediyor ve bunu yapanların bir hüneridir diyor. Bunlar diyor marifetlidir. Oba çok iyi abi. Yani Denizli birebirken neden diğer şıklarla uğraşalım değil mi? Mesele bu aslında. Aklının egemenliğini kullanabilen bireylerin hayatta daima doğru kararlar alması, doğru karar alma vurgusu yok. Bakın arkadaşlar anahtar kelimeleri belirledim. Duygu, aklın engelli ve sonrasında işte duyguların baskın olması ya da aklın baskın olması. Bu anahtar kelimeleri cebe koyduk. Doğal olarak Edirne'deki doğru karar hiçbir yerde yok deyip çok rahat eleyebilirsiniz. Sizden ricam lütfen bu tarz sorularda anahtar kelime avına çıkın. Yani mutlaka o kelimeleri çizin arkadaşlar. Bakın 3. soruya geldik, bayağı 30 soru çözmüş gibi olduk. Yani dehşet zor. Çok zor abi. Zaten bunları halledersek bu iş bitecek. Hadi gelin isterseniz bir diğerine bakalım. Ne diyor? Mesafeli bir arkadaşlığın dostluğa dönüşmesi aşamasında karşılaşacak sıkıntılar. Tamam. Bu arkadaşlığın bitmesinin en güzel nedeni olabilir. Dostluğa dönüşürken oluşacak sıkıntı ve arkadaşlığın bitmesi. Tamam. Dönüşürken oluşacak bir sıkıntı varsa o arkadaşlığın bitmesi için artık ışık yakılmış diyor. Tamam, en güzel neden olur diyor. Tamam. Dostlukların bireyler arasındaki anlaşmazlıktan olduğunu düşünüyoruz. Yani yukarıda ne dedi? Dostluğa dönüşürken ortaya sıkıntılar çıkabilir. Aşağıda diyor ki tamam diyor, bu sıkıntılara rağmen bir dostluk kuruluyor zaten. Güzel, tamam, birbirini destekleyen <laughs> gerçekten sağlam. Anlaşılması güç değil mi? <laughs> Çok iyi ya. Ya arkadaşlık bitti diyor, artık dostluğa dönüştük diyor bir numarada. Arkadaşlık bitti, artık dostluğa geç. Olumlu bir şey söylüyor aslında. Tamam. Aşağıda diyor ki bireyler arasındaki anlaşmazlıktan doğuyor diyor. Dostluk diyor biraz böyle hafif çatışmalardan falan, onların artık anlaşılmasıyla ortaya çıkar. Güzel. Tamam. Adana. Dostluğa dönüşebilecek bir arkadaşlığın sonuna gelindiğinde belli bir anlam... Bitti bu. Kendimizi boşa yorduk. Ya metin bizi mahvetti. Ben de bunu hani ilk 3 sorudan sonra dedim Allah bismillah, Nirvana sorusu geliyor. 1 ve 2 numaralı cümleyi anlamaya çalışıyoruz. Ne oluyor, sıkıntı çıkıyor falan filan. Adana'ya geldik, dostluk sıkıntı mı? Gayet netti. Adana netti. Adana netti, tamam. Arkadaşlıkların sona ermesi daima devamında, daima yok. Daimaları eleyelim. Dostlukların kurulması için çeşitli uyuşmazlıklara katlanmak gerekebilir. Katlanmak vurgusu. Aa. Bu tek taraflı hava yaratıyor sanki. Arkadaşlıkların devam etmesi için daha öncesinde dostlukların yaşanması. Oba, tam tersi sanki. Dost olmak isteyen arkadaşların bunu güzel bir şekilde yapabilmeleri zordur diyor. Sıkıntıya vurgu yapılmamış. Değil mi? Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde yapamıyorsak sıkıntı çekeriz gibi bir şey çıkaramıyoruz. Güzel soru abi. Çok iyi. İşte bunları yaşamamız lazım. Şu an beraber bunları konuşuyor olmamız lazım ki sınavda bu tarz şeyler konuşmayalım. Hocam açtık biz artık bunları diye. Evet arkadaşlar, geldik 5. soruya. Fikirlerini belli bir kitlenin benimsediğini görüp de hala o kitlenin isteklerini yapmama konusunda ısrarcı olmak kazanılan değerin bir süre sonra yok olmasında en büyük etken olarak bilinecektir diyor. Güzel. Diyor ki belli bir kitlenin benimsemesi ve onları göz önünde tutmak, isteklerini yapmama. Onları göz önünde tutmazsan diyor artık yavaş yavaş yok olma evresine girersin. Güzel. Başkalarının sizin hakkınızda düşündüklerini dikkate aldığınız zaman tamam güzel, yani aslında Bir numaranın girişiyle hafif hafif benziyor gibi. Aldığınız zaman gelişebilmeniz noktasında bilinen bir adımı atmış olursunuz diyor. Ha, bu bilinen bir adım diyor aslında. Herkesin bildiği bir şey bu diyor. Yani belli bir kitle seni benimsemiş eyvallah. Ve onların dediklerini yapabilirsin diyor. Güzel olur, hoş olur. Bu genelde bilinen bir şey diyor. Gelişme noktasında genelde yapılan bir şey diyor. Tamam. Hemen başlayalım bakalım ne olacak. Fikirlerinizin benimsendiğini bildiğiniz halde kendi başınıza buyruk olmanız, gelişebilmeniz konusunda önemli. Tam tersi, tam tersi. Kendi başına buyruk olma diyor. Yoksa kaybolursun. Tamam, bunu eledim. Bir numaradan bu çıkıyor zaten. Kitlenin sizden istedikleri değişimi gerçekleştirmezseniz bir süre sonra size verilen değerin yok olması mümkün. Evet güzel, harika. Ama iki numara nerede? İki numara nerede? Bilinen bir adım falan nerede abi? İki numara yok. Bu bir numara mesela. İşte sınavdaki en büyük problem bu. Burada öğrenci çoktan işaretliyor mesela 2'yi. Diyor ki tabii hocam yukarıdaki 2 numara nerede? 2 numara yok. Biz istiyoruz ki 1 ve 2 birleştirilsin. Tamam, 1 çok güzel. Ya Bursa harika bir cevap. Ama doğru cevap değil. Devam. Başkalarının sizin hakkınızdaki görüşleri, fikirlerinizin geleceğe kalmasını sağlayacak adımların başında gelen en önemli adımlardır diyor. En önemli adımlar tamam, başkalarının sizin hakkındaki görüşleri mi? Yapıp yapmama durumu olması lazım. Yani sizden bir şeyler istiyorlar. Sen onu yapıyorsun yapmıyorsun vurgusu olması lazım. Sizin hakkında ne düşündükleri falan çok daha yüzeysel bir ifade. Düşüncelerinizin benimsendiğini gördüğünüzde o kitlenin dileklerini de dikkate almalısınız ki bir değişim sergile... Oba, şimdi durdum. Şimdi durdum bak. Düşüncelerinizin benimsendiğini gördüğünüzde şurası yani tamam. O değişim, o kitlenin diyor dileklerini de dikkate almalısınız ki yani burası aslında güzel. Bir değişim sergileyebilirsiniz. O da şu. Gelişebilmeniz noktasında bilinen bir adım diyor işte burası. Gelişebilmek demek aslında gelişmek, değişim demek. Her gelişim bir değişim içerir. Tamam, süper. Doğal olarak gelişim kavramı içerisinde değişim de var. Bir değişim sergilersiniz diyor. Yani giriş kısmı bir numarayı şurası. Şurası ise gelişim muhabbeti ise 2 numarayı kapsadı. Evet, bilinen bir adım tam olarak geçmedi ama en azından gelişebilmek var. Doğal olarak ben 2. numaralı cümleden bir şey alabildim. En azından bir satır da olsa, bir kelime de olsa. Doğru cevap Denizli. Gerçekten zor sorular. Fikirlerinde ısrarcı olup da herkese kendini kapatan bir kişinin gelişme eklemesi kadar yanlış bir durum yoktur. Eyvallah. Başkaları tarafından bir şeyleri yapıp yapmama, yani değil mi? Ne kadar yanlış, bunu beklemesi kadar yanlış bir şey olamaz falan gibi yargılarda bir genellemedir. Genelleme yapılmamalıdır. Bize verilen yargıyı aynen görebilmeliyiz. Cevap Denizli olacak. Gelin isterseniz 6. soruya gidelim abi, bu ne? Ya bu gerçekten zor. Bakalım bu nasıl olacak? Davranış değişikliklerinin kalıcı olması bireyin diyor değişen davranışlar karşısındaki tutumlarının ne derece yerinde olduğuyla alakalıdır. Of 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 of. Öh. Bu ne? Abi bir cümle, ben size söyleyeyim. Mesela bu bir numaralı cümle 2023'te bütün paragrafların, 2023 TYT bütün paragrafların toplamı gibi. Mesela 2 numarada muhtemelen 2022 paragrafların toplamı gibi. Bu ne abi? Çok zor metin, çok zor. İşte bunları aşalım hocam. Beraber bunları yaparsak kolay bitecek. Yoksa Ali eve geldi 1 numara, 2 Ayşe evden çıktı. C Ali eve geldiğine göre Ayşe... Ya bu böyle bir şey beklemeyelim. Buna hazır olalım. Zaten bunun altında gelecek. Bu en üst seviye. Bunun daha üstü olamaz arkadaşlar. Bitti. Biz buna hazır olursak artık sınavda ne gelse yaparız. Bak. Şimdi 1 numara. Kolay olana bakalım. Bak şimdi. Kolaylaştıralım. Davranış değişikliklerinin kalıcı olması. Tamam.
Bireylerin değişen davranışlar karşısındaki tutumlarının ne derece yerinde olduğu. Tamam. Davranış değişikliklerinin kalıcı olması ve değişen davranışlar karşısındaki tutum. Değişen davranışlara bakış ve kalıcı olmak. Anladık hocam. Bireyin tutumlarındaki 2 numaradayız. Sağlamlık. İstenilen şeylerin gerçekleşmesi kesinlikle etkili olmayabilir. Her zaman istenilen sonuç alınmayabilir diyor. Bitti. Yani aslında 2 numaranın girişi 1 ile neredeyse aynı. Ama bunu yaptığımız halde de yani tam anlamıyla etki alamayabiliriz diyor. Hemen Adana ile başlayalım. Kalıcı bir davranış değişikliği için tutarlı bir birey diyor kesin çözüm olacak. Kesin çözüm. Oysa yukarıda kesin etkili olmayabilir demişti. Ben bunu eledim. Yoksa çok iyi bir seçenek bu. Devam. Tutumların sağlamlığı, davranış değişikliğinin bir süre sonra azalmasına etki... Azalması? Davranış değişikliğinin azalması artması yok ki. Değişiklik var sadece, bu kadar. Bursa'da gitti. Davranış değişikliklerine karşı duruşu belli olan bireyler istenilen oranda bir etki oluşturmayabilirler. Oluşturabilirler. Ha, kesin etkili olmayabilir demişti. E tamam işte, tam anlamıyla bunu söylüyor. Duruşu belli olan derken bu kalıcı olmak, tutumlarının belli olması, bu çok güzel. İstenilen oranda etki oluşturmayabilir. İşte o da burada. Kesinlikle etkili olmayabilir. Ceyhan çok iyi, harika. Davranış değişikliklerine karşı duyarlı olan bir birey kalıcılık noktasında sıkıntı yaşamaz asla falan. Nereden çıktı bu? 2 numara nerede peki? 2 numaralı cümle yok. Değişen davranışlarını bilmek ve bunları doğru kullanabilmek kalıcılığın önemli bir gereğidir. Çok güzel de 2 numara nerede? Kesinlikle etkili olmayacağı nerede? Yok. Bakın arkadaşlar, 6 soru çözdük, 7-8 yapacağız. Ve şunu öğrendik. Bütün şıklar doğru cevap olabilir. <laughs> Hepsi çok yakın. Ama bizim burada silahımız iki cümlenin de neredeyse birebir yer alması. En azından belirlediğimiz anahtar kelimelerle. Tamam. Haydi isterseniz. 7. Evet, geldik 7. soruya. 70. soruya desem yeridir yani. Yordu çünkü, gerçekten yorucu. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım iki cümleyi birleştirmeye 7. soru bizden ne istiyor? Başarılı olma ölçütü her dönemde farklı anlayışların bir ürünü olarak görülse de herkesin kabul edileceği bir standart mutlaka vardır. Tamam, standart mutlaka vardır diyor. Başarılı sayılmak bireyin iç dünyasında tanımlayamadığı şeylerin çözülmesiyle de sağlanabilir diyor. Tamam, tanımlamayan şeylerin çözülmesiyle. Hemen başlayalım. 7. soru. Başarı ölçütü dönem dönem farklılık gösterse de güzel. Hepsinin temelinde bireyin iç dünyası... Hepsinin temeli mi? Hepsinin temelinde mi? Hayır canım, bu genelledi, geç. Bir dönem başarılı sayılan bir bireyin başka bir dönem başarılı olup olmaması tartışılmalıdır. Güzel, eyvallah da. Yani 2 numara nerede abi? Nerede bu içteki tanımlanmayan şeylerin çözülmesi falan, bunlar yok. Bireyin iç dünyasında çözeceği bazı konular belli bir başarı oranını yerine getirmekle eştir diyor. Onunla aynı eştir. Nerede abi belli bir şeyi gerçekleştirmek? Yok. Hiçbir yerde göremiyoruz. Dikkat! Devam. Başarılı olma konusunda ortak bir standardın varlığı bireye bağlı olarak. Çok güzel. Ortak standart eyvallah da. Nerede hocam? Bu karanlık dünyanın çözülmesi. 2 numara nerede? Dikkat! Başarılı olmak genel kabullü bir standarda sahip olsa da, genel kabullü bir standarda, herkesin kabul ettiği bir standarda sahip olsa da, yani 1 numarayı ben sana söyledim de diyor. Bakın şurası. Onu diyor 1 numarayı diyor cebine bir koy diyor. Şimdi 2 geliyor diyor. Bireyin psikolojisi de bu durumda etkilidir. Ha, bireyin iç dünyası, psikolojisi, işte burası da 2 numara. Abi bu ne ya?
Abi bu ne? Allah aşkına bu E şıkkı ne? Bu 7. soru ne? Bu nasıl cümleler? Ya biz bunu yapıyoruz ya, şu an bunu konuşuyoruz ya. Açtık. Vallahi de billahi de açtık abi, bitti. Daha ötesi gelemez ki. Ne soracaklar ya Allah aşkına? Bir açın bakın 2023, 22, 21 bu iki cümleyi birleştirme soruları nasıl gelmiş? Ben sana söyleyeyim, çok net. Çok basit, çok anlaşılır. Bu zor. Yani siz şu an 1 ve 2 numaralı cümleyi az çok böyle anlayıp Adana'yı az çok eleyebiliyorsanız tamam abi açtınız demektir. Ben size söyleyeyim, çok iyi. Evet arkadaşlar, geldik 8. soruya. En zoru, anlaşılması en zor sorularda bugün hocam. Şimdi hemen başlıyorum bir numarayla. Bakalım anlayabilecek miyiz cümleyi? Eserde üslubun içerikten daha önemli olduğunu düşünenler. Güzel başladı. Fena değil, fena değil yani. Tamam. Üslup daha önemli diyenler güzel. Eserdeki çok önemli vurguların neden olabileceği değişimlerden uzak kalacak. Tamam. Diyor ki içeriği geri planda bırakırsan, üslubu daha çok önemsersen bazı vurgulardan uzak kalabilirsin. Güzel. İçerik eserin verdiği mesajın oluşturacağı etkenlerin diyor nedenlerinden. Tamam güzel. Ya aslında benzer bir şey söylüyor gibi. Benzer bir şey söylüyor gibi. Ya içeriği diyor biraz daha böyle geri planda bırakırsan bazı vurguları, değişimleri fark edemeyebilirsin. Burada ne diyor 2 numarada? İçerik eserin verdiği mesajın oluşturacağı etkenlerin, yani yukarıdaki vurguların nedenlerinden biri. Evet, içerik etkili diyor sana verilen mesajda. Uzak kalırsın diyor eğer içeriği göz ardı. Tamam güzel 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 güzel. Az çok anlaşıldı, az çok anlaşıldı. Anlamışken çözelim hemen. Anlamışken çözelim. Dur 2'de de bir tane bir yer çizmem lazım. Nedenlerinden biri olması. İçeriğe vurgu yapıyor. Yoksa birleştiremeyiz cümleleri. Üslubu önemseyen bir okur kitlesi eserin içeriğiyle ilgili fikir sahibi değildir diyor. Şimdi üslubu önemsersen içeriğin bazı mesajlarını kaçırırsın diyor. Çok önemli vurgularını kaçırırsın ama tamamen o vurguyu kaçırırsın demiyor. Üslubu ön plana getirirsen, koyarsan içerik tamamen yok olur demiyor. Burada ne diyor? Üslubu önemseyen bir okur kitlesi eserin içeriğiyle ilgili fikir sahibi de hiç fikir sahibi değil. Geç bunu Allah aşkına, Adana'ya geç. İçerik bazı şeylerden uzak kalabilirsin diyor. Bu kadar sadece. A çok ağır, çok keskin. Bursa'dayım. İçerik üslubun göz ardı edilmesiyle bir değer kazanmaya başlar diyor. Üslubun göz ardı edilmesi eyvallah da değer kazanmaya başlaması yok. Bakın arkadaşlar, çok zor bir sorunun içinden çıkmaya çalışıyoruz. Çok önemli bu. Vallahi çok önemli. Soru çok zor. Dehşet zor. Ama şu an kelimelerle böyle cımbızla çeker gibi tık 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 bu olmasın şu olsun der gibi gidiyoruz. Bu çok önemli. Bunu burada yapıyorsan yarın bir gün Ahmet eve şu yüzden geldi cümlesini daha rahat anlarsın yani. Sınavda daha ne olabilir, bunun üstü yok. Felsefi cümleler bunlar hep. Eserin vurgularını öğrenilmek için içeriği de göz önünde bulundurmak gerekir ki üslubu önemli gören... Tamam güzel, bak şimdi. Vurgularını öğrenebilmek için aslında bunu kapsadı. Tamam, vereceğim mesajı da kapsıyor. 1 ve 2'yi kapsayan bir ifade. Vurgu ikisine de geçen bir şey. Göz önünde bulundurmak gerekir ki üslubu önemli görenler de var. Yukarıda sadece Ne demişti? Üslubun içerikten daha önemli olduğunu düşünenler. Evet, üslubun daha önemli olduğunu düşünenler varmış. Üslubu önemli görenler de var. Bunu söylüyor zaten. Vurgu vurgusuyla da vurgu ifadesiyle de 1 ve 2'yi kapsadık. Ceyhan yerinde. Ne anlattı? Boş ver gitsin. Ben o vurguları yakaladım. Anahtar kelimeleri yakaladım. Bütün mesele bu. İçerikten uzak bir yaklaşım eserin üslubunun önemini gizler. Gizlemek yok. Üslup artık rahat rahat eleyebilirim. Üslubu ön plana çıkaran yazarlar içeriklerindeki vurguları da ön plana çıkarırlar diyor. Hayır, üslup ön plandaysa haydi içeriği de anladık demiyor. Tam tersi, üslup ön plandaysa içerik biraz geri planda kalabilir. Tam tersi bir şeyi söylüyor aslında. Peki 8 soru yetti. 80 soru çözmüş kadar olduk. Ama biz şunu öğrendik. Soru ne kadar zor olursa olsun ki ancak bu kadar zor olabilir. Daha ötesi olamaz, imkansız. Soru ne kadar zor olursa olsun anahtar kelimelerle yola çıkmak işinizi kolaylaştırıyor. Mesela ben bir numarada hiçbir şeyi çizmeseydim. Vurgu, içerik, içerik, uzak olmak falan bunları çizmeseydim. Abi bir numara mümkün değil aklımda kalmayacaktı. Bu imkansız ya. Şu bir numarayı zaten ikinci defa doğru okuyan çıkmaz ya. Bu ne Allah aşkına? İki numaralı cümleyi ikinci defa anlayıp anlatabilen çıkmaz. Bu ne abi? Anlaşılması güç metinler bunlar. Anlaşılması güç sözcükler, cümleler. Doğal olarak ben de diyorum ki anahtar kelimeleri çizersek altını en azından döner döner anahtar kelimeye bakarız. Ha içerikti bak, üsluptu bak işte. En azından bu işimizi kolaylaştırır. İki cümleyi birleştirme sorularında arkadaşlar lütfen anahtar kelime belirleyin. O anahtar kelimeleri seçeneklerde birebir olmasa da görmeye çalışın. Yukarıda deneyim diyorsa aşağıda tecrübeyi arayınız. Bütün mesele bu. İçiniz rahat olsun, sağlam gidiyoruz. İki cümleyi birleştirme. Biraz soru tarzları üzerinde duracağım arkadaşlar bu hafta, haberiniz olsun. Zaman zaman dil bilgisi, zaman zaman paragraf ama soru tarzları üzerinde duracağım. Bu tarz sağlam sorularla iyice zihinleri yakalım, açalım istiyorum. O zaman haydi bakalım yeni bir soru tarzında görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bomba gibi gidiyoruz. Yazılılara çalışmayı da unutmayınız. Yazılı haftasındayız. Aman dikkat. Hadi kolay gelsin.